Arkadaşlar merhaba. Gamze'nin Balkonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçen videoda görmüştünüz yeni aldığım sukulentler. Bugün onları ekeceğiz beraber. Yeni aldığınız bir sukulenti nasıl ekmeniz gerektiğini, nasıl bakımlar yapmanız gerektiğini anlatacağım size. Ve şöyle daha önceden içinde biberiye ekili olan bir saksım var. Bu saksımın içine onları ekeceğiz. Böyle tatlı bir aranjman yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Şimdi başlıyorum ekime. İçine lav taşımızdan dibine bir miktar dolduracağım. Evet, bu dibinde drenajı sağlamak için yapıyorum bunu. Şöyle biraz daha eklemek istiyorum. Evet. Şimdi kaktüs ve sukulent toprağından ekleyeceğim. Evet, belli bir miktar kaktüs ve sukulent toprağımızdan doldurdum içine. Şimdi bunun üzerine, yani biraz daha toprağı dolduracağım tabii ağzına kadar, ama şu ara kısma, yani bitkilerinin köklerinin geleceği kısma, evde son günlerde yemiş olduğumuz muz kabuklarını bu şekilde parçaladım. Muzun bitkilere birçok faydası var. Kökler muz kabuğuna ulaşana kadar muz kabukları zaten topraklaşacak. Kompost başarılı bir şekilde oluşmuş olacak yani. Evet, ekledim. Şimdi üzerine biraz daha toprak ekleyeceğim. Tekrar ben üzerine şöyle ağız seviyesine kadar toprağımı ekleyip geliyorum. Evet, toprağımı ekledim. Şöyle elimde çok az pomza taşım vardı. Onu da şöyle bitkinin üzerine ekledim. Yine lav taşı falan da ekledim üst kısmına. Şöyle bir karıştıracağım. Üst kısmının hani daha havadar olmasını istiyorum şu an.
Kiremit irmiği de var. Çok az miktarda ondan da ekleyeyim. Hem toprağımız da şöyle bir renklensin. Onun neyi eksik ki? <laughs> Evet. Şöyle yayalım. Yayalım ve karıştıralım. Evet, toprağımız hazır. Evet, ilk önce bundan başlamak istiyorum. Yanılmıyorsam Polidonisti adı, Echeveria türü. Bunu kenarda bir yere ekmek istiyorum. O yüzden bundan başladım. Şimdi yeni aldığımız bir sukulente yapmamız gereken işlem. İlk önce saksıdan nazikçe çıkarıyoruz. Daha sonra bu sera toprağından onu ayırmamız lazım. Yine köklere hasar vermeden, zedelemeden böyle nazik hareketlerle. Evet, köklere hasar vermeden nazikçe ayırmaya çalışıyorum şu an. Şöyle dibinde mesela kurumuş yaprakları oluyor. Onları ayıklıyorum. Tek elle biraz zor oluyor ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Sizlerle bir şey yapmak, sizlere bir şey göstermek benim hoşuma gidiyor. Evet. Fazla köklerini keselim. Bitkimiz de ölü köklerde yorulmasın. Yeni yeni kökler yapsın. Kışın kök yapması biraz daha zor oluyor. Ama bu ona yetecektir. Şöyle. Evet, hazırladık. Şimdi ekime geçebiliriz. Onu şuraya ekmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle küçük bir delik açıp içine oturtuyoruz. Şöyle kenarlarından bastırıyoruz ki kökler güzelce toprağın altında kalabilsinler. Evet, ekimimiz bu şekilde. Hepsini saksılarından ve o kötü sera torfundan ayırmış oldum. Şöyle görüyorsunuz. Böyle bildiğiniz çok kuru, besin değeri hiç iyi olmayan bildiğiniz Hindistan cevizi torfu. Sera şartlarında bu torfla evet güzel kökleniyorlar, güzel büyüyorlar ama bizim balkonlarımızda, bahçelerimizde bu torfun onlara yeterli gelmesi mümkün değil arkadaşlar. Ben bu saksının bir kısmına bu yeni bebekleri, bir kısmına da daha önceki saksılarımda sıkışmış olduğunu düşündüğüm bebekleri ekmek istiyorum.
Evet. Şimdi bunu şöyle şuraya ekelim. Ne dersiniz? Bence uygun. <laughs> Şöyle yakıştılar mı şöyle? Bence çok yakıştılar. Evet, köklerini de sıkıştıralım. Kökleri iyice tutunsun. Su vermeyeceğim arkadaşlar bunlara. Bilginiz olsun. Yaz mevsiminde olsak dahi en az 3 gün su verilmesi uygun değil. Önce bitkinin yeni toprağına alışması gerekiyor. Ama şu an kış mevsimindeyiz zaten. Yani bunlara 15-20 gün bir ay su vermesem bile olur ki toprağım biraz nemli. Balkonda yağmur altında kaldı ister istemez biraz. Evet. Bunu da buraya yerleştirdik. Olabildiğince yakın çekim yapmaya çalışıyorum. Bebeklerimin güzelliğini görün diye. Bunda biraz buruşukluk var arkadaşlar. Bilmiyorum size yansıyor mu? Ama ben susuzluktan olduğunu düşünüyordum. Diğer videomda bahsetmiştim, kargo açılımı videomda. Ki tezimin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü toprağının dibi keçeleşmiş bir haldeydi. Kupkuruydu. Bebeğim inşallah burada kendine gelecek. Şunu ben kroma zannettim ama <laughs> değilmiş bu. Grapto ailesinden bir bebiş. Görüyorsunuz kökünde 4 tane yavrusu var. Bir alana 4 bedava gibi bir şey olmuş. <laughs> İnşallah onları da kaybetmeden sağlıkla büyür. Onların büyüdüğünü görürüm. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bu yavruların olduğunu unuttum. Bunu buradan alıp ortaya ekeceğim. Evet, en mantıklısı o. Yavrular köşede biraz daha rahat büyüyebilirler. Ortada araya kaynamasınlar. Şöyle biraz daha genişlettim kökünü. Yavruları da kenarda bir bölgeye ekmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Şöyle dikkatlice, arada bir kadrajı kapatıyor ellerim ama uğraşıyorum. Evet. Evet, ekimini yaptım. Bebişlerin hepsi burada. <laughs> Annemiz de bu şekilde duruyor. Annemizin de kafası çiftli, görüyorsunuz. Bol bol yavrulayan bir arkadaş kendisi demek ki. Olsun, severiz, yavrulasın, büyüsün. Çoluğumuz, çocuğumuz, torunumuz, tombalağımız olsun. <laughs> Bunu da Diğer o sökmek zorunda kaldığım bebeğimi de, Allah'ım nasıl bir güzellik bu. Buraya ekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bunu ekim sırasına göre mesela önce bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, en sonda bu sırayla ekiyoruz ya. Ektiğim sıraya göre açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan rahatça isimlerine ulaşabilirsiniz. Ben bunları şöyle şu köşelere ekmek istiyorum. Bunlar zaten parça parçaymış. Böyle aranjmanıma bir renk gelsin istiyorum. Bir neşe gelsin. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle kökünü iyice bastıralım. Burada öyle kök bu tarz dallı bebişlerin böyle köşelerde daha güzel büyüdüğünü, yaşadığını düşünüyorum. Daha önceki deneyimlerimden de. Evet, bu kısma biraz çukurlaştı. Oraya toprak ekleyeceğiz. Şimdi bir parça da buraya ekeyim. Şöyle deldim orayı. Şöyle şu parçayı da oraya ekelim. Hatta şuraya bir tane daha ekelim ya. Hatta bunu çıkarayım. Kökleri birlikte olsun. Şu ikisini şöyle eşitleyelim. Şöyle şuraya genişçe açayım. Hop, hadi bakalım. Hadi kökleriniz de içeri kızlar. Ben sukulentlere kız, kaktüslere de erkek diyorum. Oğlum kızım diye seviyorum. <laughs> Henüz anne değilim ama <laughs> anneliği iliklerime kadar hissediyorum dermişim. Evet, sizi ne yapalım? Kaynar kazana mı atalım? Sizi de şuralara ekelim. İkiniz aynı yere ekelim. Kardeş kardeş büyüyün. Aranjmanımızın son hali bu şekilde. Şu köşelere de birkaç parça yakut kolyesi ekledim. Beğendiniz mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bugün pazardı. Mutlu pazarlar diliyorum ayrıca. Mutlu kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın.